Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Granny Remake oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer hiç kasmadan oynayacağız. Çünkü aga ben bir tane yine ayarlarla biraz uğraştım. Full bir tane ayarla uğraştım gibi yine kasmadı. Bazı oyunlarda full öyle oluyor. Mesela oğlum bu niye bu kadar kas? Az önce kasmıyordu. Bak şunu böyleydi, böyle yaptım. Bir de şunu şunu şöyle yaptım. Böyle yapınca hiç, hiç kasmamaya başladı. Şimdi başlasın oyun. Burada kasıyor biraz. Şimdi aga bu oyunda elimizden geldiği kadar yap, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi ben önceki videoda ne demiştim? Bu oyun kasmasaydı ben bu oyunu bir güzel oynarım aga demiştim. Şimdi bir güzel oynayacağım. Ha, oldu. Ve üç, iki, bir, hadi. Evet. Aha. Aga demiştim. Tamam. Bu ne lan? Ya bu dışarıda mı işe yarıyor lan? Aynen. Kapıyı kırmış şerefsiz. Bir dakika, burada değil. Ha şurası. Değil mi bak buraya şey şuraya takıyorum. Taktım mı? Ya oğlum diğer taraftaymış, takmışım ha. Güzel. Böyle mi çeviriyoruz lan bunu? Aynen. Oh çevir şöyle. Oh ne geldi? Çıkalım bakalım. Batarya. Tamam şimdi kanka bunu ses çıkmadı değil mi lan? Burası neresi lan? Wii. Şurada da kapı var, burada da kapı var, burada şurada da kapı var ve burada da kapı var. Bu ne lan? Bit. I need a shovel. Şuraya ihtiyacım var dostum. O harbi güzel olmuş ya. Emek verilmiş aga.
Mükemmel oyun. Aha. Lan. Oyun dondu bir an. Ya at bunu ya. Bak şimdi. Lan. Ha. Allah sizin böyle oyunum ben. Geliyor herhalde. Bir gelsin sonra da gitsin. Ya oğlum şu kutulardan göremiyorum ki ya. Ya oğlum şurada önce de şu oyunda şurada da bir yer vardı. Ama kapı var onun yerine. Yani Granny de gelebilir diyorsun. Oyun. Bana öyle mi diyor? Ya, ya ses çıkardım. Ya of. Geldi, geldi. <laughs> N A I. Bu arada aga ben bir tane videoda gördüm. Bu yere, şey, yere düşen eşyaları da alabiliyormuş bu iş. Lan sen eşyada mı çalmaya başladın? Hırsız. Lan bak şerefsizlik yapma, git şuradan. Jumpscare atıyormuş buradan. Kapan koydu. Ya tam bir şerefsizsin ya. Dur bekle ama ben onu şey yapayım. Merak etme. <laughs> Ama dur şimdi beni görürse böyle saldırır. Aa geliyor. Görmedin. Gördü şerefsiz. Anlayın. La geri geldi. Ya eşek herif ya. Tam da çıkıyor. Ya ben gidiyorum başka yerden ya. Bir de buradan <laughs> çıkıyormuş. Öyle yapar aga. Az önce oraya gitti çünkü. Eşek bir tane daha kapan koymuş ya. Yeter ya. Wow. Wow. Eşek burada kapan mı biriktiriyorsun lan sen? Buna başlayacağım. <laughs> Basmayacağım tabii ki de. Basarsam ne olacağını biliyorum. Ay darina rina rina ya ya. Saklanacak yer koymamış. Burada beni bulamaz. <laughs> Neredesin?
Hadi. Geliyor sana. He? Hırsız. Hırsız Granny. Zaten yüzüne de maske takmış. Aslında normal hali. <laughs> Lan dur. Şu an geldik mi lan? Hiç bak aslında. Oğlum bu ne ya? Tamam ben de buraya pusarım. Metal var. <laughs> Burada parlama mı gördüm ben şöyle şuralara? Oğlum hiç mi bir şey olmaz lan? Ya eşek her yere de zil koymuş zaten. Oğlum ben nasıl geçeceğim buraya? Şey kapana kısıldım ben aga. Tamam. Şansımı deniyorum şu an. Kustum buraya. Ya oğlum ben niye böyle bir yere girdim ya? Oğlum. C tuşuna basıyorum kalkıp iniyor ya. Bir şey söyleyeceğim, ben bayağı bir ses çıkardım şu an. Şunu elli saatte gelir var ya kesin. O yüzden ben burada bir, bir dakika daha bekleyeyim. dokuz otuz beş olduğu zaman çıkacağım video. Hatta yok dokuz yirmi olsun. <laughs> Bir de eşek daha yeni geliyormuş. <laughs> Aa. Bir şey söyleyeceğim, oyun kasmadan da çok güzelmiş yani. Ya bu arada sesim az mı geliyor lan? Allah bilir sesim az geliyor var. <laughs> Çok sinirlenirim. Neyse şöyle yavaştan kalkalım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ah tamam. Korktum lan bir an şunu dolabı görünce. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben niye böyle hiç denemedim ya? Ya zıplamayı unuttum ben enayi gibi. Aa. Bu ne oğlum? Al işte. Al işte. Tamam, şuradan yukarı çıkarsak kurtuluyoruz herhalde. Oğlum çok karanlık ki lan. Ya oğlum ay sizin settingslerinize ya. Pardon şeyiniz, oyununuza ya. Heh. Ama şöyle bu sefer de korkunç değil. Heh, şöyle iyi. Tamam, bu eşek birazdan gelir. Ses duyup da gelmeyi çok seviyor ya. <laughs> Anında gelmiş. Ha, gelmiş tabii benim. Kafası da titriyor Allah'ım ya. Bak ne yapacağım biliyor musun? Tamam. Hadi. Aa, plan işliyor. Çok güzel. Koş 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 koş. Koş koş, burası neresi? Koş. Aa. Bu, burası bu öyle miymiş lan? Oğlum ben Bodrum'dan geldim buraya. <laughs> Bu nerenin bod katından geldim ben buraya. Eşekler. Oğlum senin nasıl bir büyük evin var ya? Nene. Aa. Aa, kürek. Aa, kürek işe yarar. Enayi ya. <laughs> Ya hayır. Ya oyun niye kasıyor ya? Tam bir de bu görünce beni ya. Ya şerefsiz nereye gidiyorsun? Ha tamam, sen oraya git. Hmm. Korkuttun lan beni eşek. Ya yine gördü şerefsiz ya. Şuraya bak. Ama oğlum burada şuradan kürek çıktıysa buradan çıkma şansı yok aga.
Şimdi aşağı iniyoruz. Değil mi? Oha, ben şansıma tüküreyim he. Çekiç çıktı lan. İyidir. Şansıma iki tane eşeğe çıktı oğlum. <laughs> Eşek burada mısın eşek? Ha, buradayım. Ya geliyor yine ya. Ya ben buradayım. Hayır. Yapma. Oh tamam iyi. Al bu sefer diğer taraftan gitti. Aferin lan. Ya Allah Allah, şuradan şöyle gidiyorsun sen ya. Ya eşek herif ya. Tam eşeksin var ya. Kapıyı kapatma lan. Harbi de eşekmiş. Ya senin orayla ne derdin var ya? Ya senin orayla <laughs> ne derdin var ya? Ya ooo. Bak şu an var ya, o üst kata giderken gidermiş gibi yapıyor. Ama gitmiyor. Anda ses çıkardı. Çok da güzel yaptım. Aga diğer oyun daha kolaydı ya. Baksana şu masaların altına bile girebiliyorduk. Aa gelmiştim. Aa radyo. Üst kata mı çıktı lan bu? Galiba. İyidir oğlum. Ay senin kapanına tüküreyim. Basmadan geçtim. Aferin lan bana. Bu ne oğlum? Sen şaka mısın? Uy. Uy. Çok güzel kaçtı. Uy. Geliyor mu lan? Neredesin? Aferin. Ya eşek ya. Neyse ki senden böyle kaçabiliyorum. Ya yoksa var ya bu bizi bayağı kötü yapar.
Hoppa! Hadi geldim bak, şu an geldi. Hı. Eşek oluyor. Kapan bir şey mi aldı? Ver onu. Ver onu. Oh, krem aldı şerefsiz. <laughs> Ağlayacağım ya. Ya. <laughs> Ben niye attım ki onu? Gelip bunu ataydım. <laughs> Ağlayacağım. Küremi ver. <laughs> Küremi ver. O kürek bana, benim ihtiyacım olacak. Hala elinde değil. Demek ki akıl onu bir yere bıraktı. İşte eline alıyor derken bunu bahsediyordum. Ha burada. Bla bla bla. <laughs> Enayi. Gelip burayı kazacak. Aa! Oğlum bu kadar hızlı mı kazıyor lan? İyi. Ben videoda baktım oğlum elli saatte kazıyor ya adam. Kaldırmışlar mı lan bu özelliği? Ben buraya saklanayım mı? Tekerlek var burada. Aa. Tamam, iyidir. Güzel. Daha başka kazılacak bir yer var mı diye bakıyorum. Oğlum, daha başka kazılacak bir yer yok mu? Harbi mi lan? Ya yok mu oğlum hiç? Şunlar falan. Şu. Bu. O. Bu. Şu, bu, o, bu. Tamam, kazılacak daha yer yok. O zaman ben de alayım şunu. Bu da şey yapılıyordu ha. Şurada kesiliyordu. Bakalım içinden ne çıkar. Nereye bastım da kestim lan? Ha, hiç içinden hiçbir şey çıkmadı. Değil mi? Bu ne lan? Gaz? Oha oğlum. E biz arabayla kaçtık. Tekerlek falan da var ama araba anahtarı yok. Araba anahtarı yok. Bunun içinden illaki bir şey çıkıyor oğlum ya.
Tamam. Yok aga. Buraya koyalım. Yoksa Granny bizim eşyayı çalar şimdi. Oğlum bu ne? E oğlum normalde burada olmuyor mu? Oğlum elli saat bana videodan baktırmayın ya. Videodan da bakamam ki şu an. Çünkü video gider. Ne, arabanın yerini bulacağız. Belki de araba yok. Granny! Korkunç. Korkunç. Gel. Ben bu Granny'yi döveceğim aga. <laughs> Neredesin lan? Zaten korkunç. Allah, korkunç yüzlü bir tane maske takmış. Korkunç gözüküyor. Gel, gel. Hoppa, peki. Hoppa. Hadi bay bay. Kapıyı da açmış. Nerede burasını kilitlemiş şerefsiz. Hadi bay bay. Hoppa. Hoppa. Bak peki. Daha fazla bir şey bilmiyorum ya bu oyuna ya. Ya Allah bilir eşyayı çaldı. Korktum lan bir an. Ah. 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 Kalbime indi. Ah. <laughs> Aa burada lan. İyidir oğlum.
Ya git ya. Ha gelemiyor ki. Çünkü kapı kapalı. elli saat gelmeye çalışıyordu, gelemiyordu. Haydarinna. Lan! Aldın mı lan onu? Almış lan. Ah be şerefsiz ya. <laughs> Ya ağlayacağım ya. Aa, bıraktı herhalde. Ya oğlum bunu düşürmüşüm. Bunu alamıyor muyuz oğlum? Taş alacağım, bunun kafasına atacağım. Ha bir de yalnız şöyle bir şey daha biliyorum. Aga bir yerde domates varmış. Onu Granny'nin kafasına atabiliyormuşuz. Aa! Oğlum bak. Beni sinirlendirme. <laughs> Aa. Tamam orası açık, güzel. Oo. Yoruldum lan. Ha, baltayı almamış. Ne işe yarıyor abi? Bak ya. Ya bak ikinci bunu yapışın. Al işte ya. Yine cin fırlatıyor ya. Hiç sevmiyorum ya. Bu ne ya? Ya el fenerimi de çalıyor ya. Of. Yine korktum bu arada. <laughs> Aa yeter ya. Aa. Of. Lan. Ya oğlum. Şey basıyorum. Lan dur. Ver. Hayır ses çıkarma şerefsiz. Lan oğlum şuna bassana. Lan oğlum bak şuna bassana. Allah'ım ya. Hah. Bakın.
Biz alış şekli. Aynı mantığı yapalım mı? Hadi aynı mantığı. Geliyor mu lan? Panda geliyor. Lan işliyor. Bir güzel işliyor. Hoppam hoppam. Bak ses de çıkarıldı. Ve bu ne lan? Bir şey söyleyeceğim. Bunu arıyor lan bende. Ups. Yanlış ya. Gördün mü lan? Bu ses çıktığına göre görmüş. Eşek. Benim buradaki şeyim nerede ki? Ay darina rina rina nay. Yandık biz, ne olacak yandık. Aman. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda elimden geldiği kadar oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu arada bir de videodan sonra şu arabanın yerini ben bir videolardan öğreneyim de. Bir dahaki videoda zorlanmayalım. O yüzden hoşça kalın. Bay bay.